Mal sahipleri evlerini neden satamaz? Mustafa abi, bir ev beğendik, ev çok güzel, daireyi almak için gittik ama mal sahibiyle hiçbir şekilde anlaşamıyoruz. Adam önce tamam dedi, sonra evini satmamak için uğraşıyor. Nedenlerini bilmiyoruz. Sence neden satmıyor olabilir? Evet sevgili takipçilerim, bu sorular sizlerden geliyor. Ben de sizlere açıkçası bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Mal sahiplerinin evlerini satma kararı verip satamamalarının belli başlı temel nedenleri var. Bunlardan bir tanesi şu: çok uzun yıllardır o evin içinde oturuyorsa ve evde evlendiği dönemde o evin içine yerleştiyse, çocukları o evde olduysa, acı tatlı günlerini o evde geçirdiyse, anne babasıyla o evin içinde anıları varsa açıkçası bu evin satış süreci çok zor oluyor. Önce tamam deyip sonra vedalaşamıyorlar. Geçen ay sattığım gayrimenkullerin bir tanesinde de böyle bir olay yaşadım. Annemlerin oturduğu binanın alt katında oturan yaklaşık 5 yıllık komşumuz Şahide Hanımların evini satarken benzer bir senaryo oluştu. Evi ortalama 5 ay gibi bir zaman pazarladım ve tam kaporayı aldığımız, satışı yaptığımız işlemleri bitirdiğimiz günün 3. günü falan da annem telefonla aradı ve şöyle dedi. Ya Mustafa, Şahideler evi satıyorlar ama inan satışta acayip mutsuz olmuşlar. Satıştan vazgeçmek istiyor. Hemen Şahide aradım. Dedim ki ya böyle böyle bir durum var. Hani annem böyle bir şeyden bahsediyor. Ciddi misin? Çünkü imzayı attık, belli başlı yükümlülüklerimiz var ve içerisinde bir tazminat maddesi var. Yani bunu kabul ediyorsak bunu karşı tarafa anlatmamız lazım. Bu bize bir sorumluluk doğuruyor. Bunun sebebi nedir dedim. Dedi ki ya çok ciddi bir bağ kurdum evle. Aslında evle değil, apartmandaki herkese bir bağ kurdum. İşte annemden bahsederek Nezi ablayla çok iyi görüşüyoruz. Altlı üstlüyüz. Biz sizin her şeyinizde vardık. Siz bizim her şeyimizde vardınız. Bina içinde herkes bir aile olmuş durumda. Şimdi ben burayı bırakıp başka birinin evine nasıl gidip oturayım? Dedim ki bak çok güzel, iyi düşünüyorsun, bağ kurmuşsun ama bu ciddi bir karar. Eğer vazgeçeceksen bir daha altını çiziyorum. Bizim burada mahalle anlamda bize bir yükümlülük doğuyor. Mal sahibi olarak senin de yükümlülüklerin var. Cayabilirsin, cayma hakkını kullanabilirsin ama emlak kanununda belli bir maddeye bunu dayandırmamız lazım. Bu bu kadar kolay bir şey değil. Arzu edersen bu konuyla ilgili bir daha düşün. Ben de ona göre karşı tarafa bilgi vereyim. Çünkü insanlar krediye başvurdu ve ciddi anlamda belli başlı masrafları var. Sonra dedi ki benim ağzımdan çıkan söz senet. Ben hiçbir şekilde geri adım atmayacağım, kararlıyım. Şimdi böyle duygusal ilişki kuran, komşularıyla duygusal bağ kuran, evleriyle duygusal anlamda bağ kuran insanlara ne yazık ki oturdukları yerlerden taşımak zor. Her ne kadar satış kararı almış olsalar bile bu insanları bir noktadan başka bir noktaya taşımak gerçekten çok zor. Bu satış kararını etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bir başka faktör, gayrimenkul danışmanlarını çalıştırıp evin gerçekten satılıp satılamayacağını öğrenip, öğrendikten sonra da evet benim evim satılabiliyormuş diyen ve sonra da ya ben satıştan vazgeçtim diyen çok fazla insan var. Bu tarz noktada da gayrimenkullerin satışı gecikebiliyor. Başka bir noktada şu, gayrimenkulün içerisinde bulunan insanlar yaşayan insanların büyük bir bölümü komşularından rahatsızlık duymaya başlıyor. Üst kat satılıyor, yeni bir komşu geliyor, karşı daire satılıyor, yeni bir komşu geliyor, alt kat satılıyor, başka bir komşu geliyor. Komşuluk ilişkisi yürütemiyorlar. Bundan da rahatsızlık duyup evini satmak isteyen ya da satmak istemeyen insanlar olabiliyor. Çok kötü bir komşusu oluyor. Evi satarken lanet olsun diye satma kararı veriyor. O adam oradan çıkıp gidiyor. O dönemde de evi satılıp sonra karşısına melek gibi bir insan geliyor. Çok iyi, çok iyi anlaşıyor. Her şey çok güzel. Sonra da evin tam satışı gerçekleşecek. Artık müşteri gelmiş, kapora alınma aşamasında mal sahibi diyor ki ben satıştan vazgeçtim. Şimdi emlak kanununda mülkiyet hakkı diye bir şey var. Dolayısıyla mal sahibi satmaktan son anda vazgeçebilir. Vazgeçebilir. Evi bir yıl boyunca mal sahibi emlak danışmanının getirdiği kiracıya satmamak koşuluyla, alıcı adayına satmamak koşuluyla evi satmaktan vazgeçebilir. Bu mülkiyet hakkından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bununla da karşılaşabiliyorsunuz. Belli başlı konuların dışına çıktığımız zaman bir de şu var. Gayrimenkuller neden satılmıyor? Neden satamıyorsunuz? Ayrılmak isteyen çiftlerde dönem dönem karşımıza gelen, önümüze gelen tablolardan bir tanesi bu. Ayrılma kararı veriyorlar. Mülkün satılması lazım. Hanımefendi evi gösteriyor ya da beyefendi evin içerisinde hanımefendi parasını alacak. Gayrimenkul danışmanı evi gösteriyor ama hiçbir şekilde satış gerçekleşmiyor. Sürekli işi yokuşa sürüyorlar. Bir problem çıkıyor, evi göstermiyorlar. Evi gösterseler de masaya oturmuyorlar. Sonuç alınamıyor. Her iki tarafın eşit rızası lazım. Karşılıklı rıza anlayışı olmadığı zaman satış gerçekleşmiyor. Bu da satışın önünü kapatıyor. Başka bir noktaya baktığınız zaman ebeveynlerden kalan gayrimenkullerin satışı gerçekten çok zor. Özellikle belli bir yaş haddini aşmış insanların evin içinde yaşadıkları dönemde evin kendine has bir yapısı, kendine has bir dokusu ve yıllanmışlığı oluyor. Bu tarz yapıların elden çıkarılması inanın çok zor. Çünkü duygusal bir bağ kurulduğu zaman bu duygusal bağı insanlardan koparma fikri ya da bu duygusal bağın insanlardan alınabilmesi fikri insanları mutsuz ediyor. Genelde şöyle bir şey oluyor. Kardeşlerden bir tanesi eve talip olsun isteniyor. Fakat hiçbir şekilde talip olunmuyor. Al deniliyor, kimse almıyor. Satalım diyorlar. Satma noktasına geliniyor bu sefer de annemizin babamızın burada emeği var deyip hadi satışı tekrar durduruyorlar. Burada bir problem olabiliyor. Tam da bu tarz noktalarda aslında emlak danışmanınıza evin içerisinde yaşayan insanlar belli bir yaşın üzerindeyse ya da artık yaş almış değerli bizden büyüklerimizin bulunduğu yaş almış insanların, bilge beyinlerin bulunduğu bir gayrimenkule talip olduysanız, 60 yaş üstü değerli büyüklerimizin içinde oturduğu gayrimenkullerin satışı gerçekleşecekse şayet, her ne olursa olsun evi satan kişilere ya da gayrimenkul danışmanlarına bu soruları sormanız lazım. Çünkü satışın gerçekleşmesi inanın kolay olmuyor. Bir başka nokta, gayrimenkulü tam almayı niyetliyorsunuz, her şey çok iyi. Emlak danışmanı süreci çok iyi yönetiyor. Çok güzel sonuç almışsınız. Bir anda bakıyorsunuz, teklifi veriyorsunuz, her şey çok güzel. Fiyat bir anda artıyor.
Şimdi satıcıda şöyle bir şey oluşabiliyor. Birinci alternatif. Ya piyasanın altında mı satıyoruz acaba? Çok hızlı müşteri buldu. Hayır, doğru fiyatlanmış bir evi doğru fiyat aralığından bir alıcı geldi. Elinde emlakçının bir datası var. O dataya mesaj attı. Alo dedi, reklam çıktı, mail döndü. Ya da telefonla aradı, dedi ki böyle sizin istediğiniz tipte bir gayrimenkul geldi. Bir gelin bir bakalım. Ben size resimleri göndereyim. Önden bir bakın, inceleyin. Tamamsanız, ısındıysanız, sıcak geliyorsanız hemen biz size bir yer gösterme ayarlayalım, daireyi görelim diyorlar. Okey diyor. O esnada tamam, tam hayal ettiğimiz ev çok güzel, biz bu evde yaşamak istiyoruz diyor. Bu muhitte yaşamak istiyoruz diyorlar. Ama mal sahipleri o an satıştan vazgeçiyor. Neden? Sebebi şu. Ben bu eve çok uzun senelerimi verdim, satmıyorum. Benden sonrakiler ne yapıyorsa yapsın. Babamla yaşadığımız bir senaryoydu bu. 2007'nin Nisan'ında babam bir felç geçirdi. Bina yeni bina. 3 ya hatta 2,5 yaşında bir bina 2007 yılında. Bina genç. İçerideki her şey yeni. Eski hiçbir şey yok. Sıfır. Her şey sıfır. Fakat rahmetli babaannemlere kontrat yapılırken, satış sözleşmesi yapılırken Manisalı müteahhit firma kalkıyor, insanları kandırıyor. Binanın içerisine ne asansör koyuyorlar, ne dairenin içine girdiğimizde mutfak vardı. Bildiğiniz mutfağın iskeleti vardı. Ne iskelet var, ne de baktığınızda kombi petek var. Hiçbir şey yok. Çıplak bir daireye, hatta banyonun içinde duşakabin bile yoktu. Sonradan eşek yüküyle para harcayarak her şeyi kendimiz yaptırdık. Hiçbir şey olmadı. Şimdi bu tarz noktalarda adam atalarının, dedelerinin doğduğu toprakta kat karşılığı alınmış bir dairede atasının, dedesinin kültürel mirasını yaşatmaya çalışıyor. Felç geçiriyor. 2007 yılında felç geçirdikten sonra adamı aşağı indireceğiz, indiremiyoruz. Sağlıkçılar uğraşıyor, bir şekilde hareket ettiremiyor. Kendi sandalye şeklinde getirilmiş olan portatif bir sedye vardı. Çok iyi hatırlıyorum o günü. O sedyenin içinde onu sandalyeyle indiriyormuşuz gibi 3. kattan ambulansa kadar zorla taşıdık. Sıkıntı ne? Bina içinde asansör yok. Şimdi bu da çok sık yaşayabileceğiniz senaryolardan ve krizlerden bir tanesi. Peki böyle durumlarda insanlar nasıl hareket ediyor? Şimdi babam aynı bahçenin içinde doğan 4. kuşak. Şimdi öyle bir şey söyleyin ki bana, 4 kuşak aynı bahçenin içinde doğmuş olsun ve orayla ilgili bir duygusal bağı olmasın. Bu tarz insanlara genelde bir şeyleri anlatırken süreç o kadar zor oluyor ve zorlaşıyor ki bunu size anlatamam. Kendine gelmeye başladığı dönemlerde özellikle son bir yıldır ona şunu söylemeye başladık. Babacığım bak, hani gene senin oturduğun bu ağaçların bulunduğu, kenarında bu derenin bulunduğu muhitten asansörlü yeni bir bina alalım. Sizi buraya taşıyalım. Hani istediğinde sen yürüyebiliyorsun. Artık değneğe de ihtiyacın yok. En azından duvarları tutunarak hareket edebiliyorsun. Binanın önüne çıkarsın, bir sandalye atarsın, sesini duyarsın, gelene geçenle merhaba edersin. Eşin, dostun var, arkadaşın var, çevren var. İnsanlarla merhabalaşırsın, eve tıkılmazsın. Hani burada arka cephede bir evde oturuyorsun. Rahat hareket edemiyorsun. Gel senin standardını biraz daha yükseltelim. Bu evi satalım, başka bir ev alalım.
Kesin ve net bir şekilde canımızı okuyarak hayır dedi. Babacığım bu evi kiraya verelim. Benzer standartlarda asansörü bulunan ferah, önünü rahatça görebileceğin, gelip geçen insanları görebileceğin kiralık bir eve çıkalım, buraya kiraya verelim. Onda da kesin ve net bir şekilde hayır dedi. Şimdi aile fertleri bazen evet diyebiliyor. Fakat dairelerin içinde yaşayan insanlar hayır dediği için yani söz sahibi olan kişilerden bir tanesi ya da daire sakinlerinden bir tanesi hayır dediği için dairenin satışı da kalabiliyor ya da kiralama süreci de kalabiliyor. Şimdi bu tarz durumlarda da açıkçası daireyi satmaya çalışmak çok zor. Peki başka ne gibi itirazlar olabiliyor? Her şey çok güzel. Tam da bu tarz noktalarda bir de şöyle bir şey gerçekleşebiliyor. Aile fertlerinin ciddi anlamda sıkıldığı bir bina var. Artık o binada yaşamak istemiyorlar. O bölgede, o lokasyonda yaşamak istemiyorlar. Her şey süper gidiyor. Ya da babamın örneğinin tam tersi bir olay da hani yaşanabiliyor. Daha önce başıma geldi. Evin tapu sahibi beyefendi ve eşi evi satma kararı veriyorlar. Çok güzel. Biz aylarca çalıştık evi satmak için. Müşteri bulduk. Tam kışın göbeğiydi. Kış döneminde Manisa'da satış yapmak gerçekten zor. Her alıcı adayı Manisa'da çıkmıyor. Böyle sıkıntılı bir durum var. Çünkü memur ve tarım kenti olduğu için insanlar çok fazla seçici. Anca taşınma dönemlerinde işte Nisan sonu Mayıs başı gibi başlıyor. Ekim ayına kadar devam ediyor. Onun dışında kış döneminde işte gelen ara tayincilerden ötürü bir kiralama süreci var. Hanımefendi biz süreci tamamladık. Evin çocuklarından bir tanesi olayı öğreniyor. Haber veriyorlar. Randevulaştık. Alıcı gelecek, işte satıcılar gelecekler falan. Sözleşme imzalayacağız. Kapora alacağız. İş bitecek. Evin çocuklarından bir tanesini arıyorlar. Diyorlar ki ya işte biz evi verdik, işte şurada hayal ettiğimiz bir ev vardı, oraya alacağız. Aman Allah'ım, kıyamet kopuyor. Ortalık birbirine giriyor. Vay efendim orayı satamazsınız. Bizim orada çocukluğumuz orada geçti. Çocukluk anılarımız var. Ben o evden işte evlendim. Genç kızdım işte o evde geçti. Evlendim, oraya geldim. Ben o evi çok seviyorum. Şimdi işte o bölgede benim çocuğum büyüyecek. Oranın mahalle kültürü iyi falan filan derken bize o kadar şiddetli bir şekilde geri bildirim geldi ki tapu sahibi beyefendi ve hanımefendi o kadar üzülerek ağlayarak bize geldiler. Ben neyle karşılaştığımı anlayamadım. Dedim ki tamam, ben bunu büyük bir olgunlukla karşılayabilirim. Her şey çok güzel. Benim de hani benden yaşça büyük aile büyüklerim var. Rahmetli babaannem bizle beraber yaşadı. 36 sene. Şimdi bakıyorum bir şey de diyemiyorum. Hani çok da duygusal insanlar. Benim de ciddi anlamda hani yaklaşımım onlara göre duygusal bir şekilde gerçekleşti. Ama ortada da bir ticaret yapılıyor abi şimdi. Bu ticarette hiçbir şekilde duygusallık olmaz. Duygusalsanız ticaret yapmayacaksınız. Ondan sonra dedik ki ya ben bunu olgunlukla karşılayabilirim fakat karşı tarafa bunu anlatamam. Netice itibariyle bu insanlar sizin evinize yazılı bir teklif verdi. Buyurun gelin, ben tarafları çağırayım, siz kendileriyle görüşün. Durumu telefonda anlattım ama mal sahiplerinin kendileriyle görüşmek istediklerini söyledim. Tarafsız bir şekilde benim ofisimde bir araya gelindi. Gelirken ikramlarını da almışlar sağ olsunlar. Oturduk, sohbet ettik, konuştuk falan. Hikayelerini dinlerken alıcılar o kadar şey oldular ki yani şunu hatırlıyorum. Alıcı taraftaki hanımefendi hüngür hüngür ağladı. Yani gözleri doldu, hüngür hüngür ağladı. Şimdi bu tarz noktalarda da satış çok zor gerçekleşiyor. Eğer gayrimenkulleri alamıyorsanız bunlar da tabii çok sık yaşayacağınız senaryolar arasında. Dolayısıyla mal sahiplerinin dairelerini satamama temel sebepleri bunlar da olabiliyor. Ha bunun dışında bir de şeytan mal sahipleri var. Onlar inanılmaz şeytanlar. Kimler bunlar? Abi geliyorlar, gayrimenkul danışmanlarını çalıştırıyorlar. Bugün seninle çalışıyorlar, bir alıcı geliyor, evin fiyatını yükseltiyorlar. Süre doluyor, ondan sonra başka bir gayrimenkul danışmanına gidiyor. Bu sefer diyor ki bakalım evi bu kaç paradan alıcı bulacak, kimleri getirecek, kimleri götürecek. Evin içine 50 tane insan getirip götürüyorlar, trafik yapıyorlar. Hatta gelip giden alıcı adaylarının bazıları bir önceki seferden de gelen alıcı adayları olabiliyor. Çünkü evi isteyen insanlardan oluşuyor. Mal sahibiyle tekrar bir araya geliyorlar. Diyor ki bu sefer kesin ikna edelim. İçeriye giriyorlar, fiyat daha yüksek. Daha da yükseliyor. Abi çıta yükseldikçe bölgedeki dairelerin satış fiyatlarını yükseltiyorlar. Bunlar da şeytan mal sahipleri. Bunlara da çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere mal sahiplerinin evlerini neden satamadıklarını ve satmak istemediklerini size anlatmaya çalıştım. Kendimden de hikayeler ve örnekler verdim. Bu yaşadığım örnekler benim 9 yıl içerisinde bu sektörde canlı yaşadığım, birebir şahit olduğum örnekler. Size bu videonun yardımcı olabileceğini tahmin ediyorum. Bu anlattığım videoların tamamı aslında benim eğitim setlerimde sattığım videolar. Dolayısıyla insanlar bunları öğrenmek için bana para ödüyorlar. Bu bilgilerin değerini bilin. Ben nasıl sizlere fayda sağlıyorsam, zaman ayırıp dakikalarımı verip bu videoları oluşturuyorsam siz de lütfen benim sizi ödüllendirdiğim gibi beni ödüllendirin. Şuradan videoyu beğenin. Videonun kalitesine katkıda bulunun. Şuradan videoyu paylaşın. Sizin gibi değerli insanlar kanala gelip bilgilensin, bilgi sahibi olsun, dolandırılmasın, ev sahibi, emlakçı mağdur olmasın, kiracı mağduru olmasın. Şuradan da kanala abone olun. Yeni videoları paylaşacağım zaman sizin YouTube kanalınızdaki bildirimlerin arasına girelim ve yeni video, Mustafa Elgün yeni video paylaşıyor, yeni bir bilgi paylaşacak şeklinde bir bilginiz olsun ve sizlere bir katkıda bulunayım. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da eksik etmeyin. Yorumlarınızı da bırakın. Bu videolar içerisinde mutlaka kızdırdığım belli başlı kitleler var. O arkadaşlara da şöyle sesleniyorum. Arkadaşlar her ne olursa olsun ben yaşadığım deneyimlerden yola çıkarak yaşadığım olayları sizlerle paylaşıyorum. Bu bir sidik yarışı değil. Lütfen kendi sidik yarışınızı yapmak istiyorsanız da kendinize kanal açın. Orada insanları değerlendirin. Bu videolardaki amaç insanların mağdur olmasını engellemek. Ben bu videoları bunun için çekiyorum. Hiçbir şekilde bana ağza alınmayacak hakaretler, küfürlerle bu kanala gelip insanları mağdur etmeyin.
Çünkü spam filtresine takılıyorsunuz ve emin olun gördüğüm her olumsuz yorumda delete yapıp kötü küfür mahiyetindeki yorumları siliyorum. Her ne olursa olsun ne kendime, ne alıcı adayına, ne satıcı adayına, ne de doğru dürüst hareket edip edebiyle mülk satan, edebiyle mülkünü kiraya veren ya da edebiyle mülk alıp edebiyle kiralık alacak olan insanların mağdur olmasına sebebiyet vermem. Her ne olursa olsun bunu sakın unutmayın. Mustafa Elgün ben. İzmir'den sizlere bu videoyu paylaştım. Başka bir gayrimenkul inceleme ve değerleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzmir'den selamlar.